Kadınların gücü, içsel güzellik ve zarafetin ifadesi. Her kadının yüzünde bir hikaye, gözlerinde derin bir umut saklıdır. Başörtüsü takan kadınlar, kendi kültürel değerlerini ve inançlarını onurla taşırken, her biri içsel bir güzelliğin ve gücün ifadesidir. Onların zarif duruşu, sadelikleri ve azimleri tüm dünyaya ilham verir. Başörtüsü bir tercih değil, aynı zamanda bir kimlik, bir inanç ve bir kültürün simgesidir. Bu kadınlar yalnızca dışarıdan bakıldığında gördüğümüz zarif örtüler değil, içlerinde taşıdıkları azim, sevgi, güçlü bir duruş ve özgüvenle de dikkat çekerler. Her başörtüsü, farklı bir kültürün, bir toplumun, bir tarihsel mirasın yansımasıdır. Ancak her biri kendi yolunu çizmiş, kendi hayallerini ve ideallerini kucaklamış kadınları simgeler. Bu kadınlar başörtüsüyle birlikte hayatta karşılaştıkları tüm zorluklara rağmen dimdik ayakta durur, birer ilham kaynağı olurlar. Onlar sadece dışsal güzellikleriyle değil, aynı zamanda kalplerindeki sevgiyle, ruhlarındaki direncin gücüyle, yaşama dair her bir anı dolu dolu kucaklayarak başkalarına ilham verirler. Bir kadının başörtüsündeki zarafet, sadece kumaşın zarif bir şekilde örtmesinden ibaret değildir. Her kat bir hikayenin, her renk bir duygunun, her desen bir ideolojinin ifadesidir. Her örtü bir kadının gücünü, azmini ve kişiliğini yansıtan bir aynadır. Çünkü gerçek güzellik sadece yüzeyde değil, ruhun derinliklerinde ve kalpteki iyilikte saklıdır. Başörtülü kadınlar sadece toplumda değil, dünya genelinde birçok alanda büyük başarılar elde ediyor. Eğitimde, iş dünyasında, sanatta, sporda ve sosyal alanda engelleri aşarak topluma katkı sağlıyorlar. Onlar, geçmişin geleneklerini günümüze taşıyan ama aynı zamanda geleceği şekillendiren güçlü liderlerdir. Başörtüsü, onları tanımlayan tek şey değildir. Onlar, azmi, çalışkanlığı, kararlılığı ve içsel güçleriyle kendilerini tanımlarlar. Her kadının gücü, kendi yolunu bulma çabasında, inançlarında ve hayatta neyi başarmak istediğine dair kararlılığında yatar. Başörtülü kadınlar bize her gün hatırlatır ki, gerçek güzellik dış görünüşle sınırlı değildir. Güzellik, içsel huzurun, inancın ve hayata dair güçlü bir duruşun yansımasıdır. Ve bu kadınlar her geçen gün bu güçlü mesajı dünyaya taşıyarak toplumu dönüştürmeye devam ederler.